Aydın Rehberlik Akademi yirmi üçüncü dersimizde sizlerleyiz değerli dostlar. Bugün sizlerle derin düşünmeyi konuşacağız. Evet, meditasyon diye isimlendiriyor bazı kişiler ama bunun yoga ve farklı anlamlara da çekildiği için çok doğru bulmuyoruz biz. Bizim kendi kültürümüzde zaten bir bakış açısı var. Nedir o? Tefekkür. Hani birçok büyüklerimizin tavsiye ettiği işte bir saatlik tefekkür şu kadar ibadetten evladır gibi bakış açıları. Tabii bunların e, iyi niyetle <laughs> bazen abartılması, kolaycılığa kaçmak ve nihayetinde insanlar aa bu kadar bir şey yapayım şu kadar şeyi telafi etsin gibi, ama aslında buradaki kesretten kinaye yani bir teşvik, önemini ifade etmek vardır. Yoksa tabii ki bu tamamen kişiye özeldir. Kişinin durumuna göre değişebilen şeylerdir. Değerli dostlar, derin düşünme dediğimiz şey zihin ve beden arasında denge kurmaktır. Derin düşünmek derken değerli dostlar, tabii burada çok büyük bir risk var. Nedir o? Negatif düşünceye dalmak. Bugün psikolojik rahatsızlıkların, depresyonun, hatta şizofren, narsizm, bipolar, borderline gibi birçok problemin arka planında negatif derin düşüncelere dalmak vardır değerli dostlar. Ara ara kendinizi negatif düşüncelere dalmış bir halde yakalıyorsanız aman dikkat edin değerli dostlar. Çünkü o beynin negatif bölgeleri enerjiyi çekmeye alışırsalar bağımlılık yaparlar. Dolayısıyla kontrol etmeniz zorlaşır. Daha da güçlenir, enerjinin yüzde yetmişini çekerse değerli dostlar bağımsızlığını ilan eder. Art, ilan eder. Artık isteseniz de o mahalleden çıkamazsınız değerli dostlar. Elinizi kolunuzu bağlar. yüzde doksanın üzerine çıkarsa ise artık siz siz değilsiniz. Bambaşka bir kişi olursunuz. Öfkeliyken bambaşka bir kişi olursunuz. Üzüntülüyken bambaşka bir kişi olursunuz. Sevinçliyken bambaşka bir kişi olursunuz. Hani dengesiz insan tabiri vardır ya, Allah korusun. O hale düşmeye başlar, hatalara düşmeye başlar insan. O zaman değerli dostlar, bilinçli, pozitif yoğunlaşmanın adıdır derin düşünme. Ve bunun tabii ki İslami, Kur'ani kelimelerden yola çıkarak baktığımızda birçok boyutu var değerli dostlar. Mesela tefekkür, fekkera proje üretmektir, fikir üretmektir. Yani kişinin hayatıyla ilgili, toplumla ilgili, ailesiyle ilgili, işiyle ilgili, eşiyle ilgili, çocuklarıyla ilgili araştırmalar yapması, okumalar yapması, bu konuda gayret sarf etmesi bir tefekkürdür. Yoksa tefekkür demek sadece başı önüne eğip, sadece zikir çekip böyle Bilinçsiz ve farkındalıksız bir tekrardan ibaret asla değildir değerli dostlar. Hem o fikirle, o zikirle anlamlarına odaklanarak, içeriğine odaklanarak, o düşünce ve duyguyu, hissi yakalayarak bir özel haldir tefekkür ve aynı zamanda tezekkür, tedebbür, taakkul gibi onun farklı versiyonları, yani farklı anlam bağlamları değerli dostlar. Ve burada duygusal denge çok önemli değerli dostlar. Yani derin düşünme deyince hep biz negatif duygular veya üzüntülü duygular veya belli bir frekanslarda kalmak diye anlıyoruz değerli dostlar. Sevinçli derin düşünme olamaz mı? Yani bir kişinin kendisiyle ilgili, hayattaki başarılarıyla ilgili veya eşi, çocukları, işiyle alakalı geçmişte yaşadığı pozitif duyguları düşünerek, o zamanları hissederek, oradaki enerjisini, onu başarıya getiren şeyleri, o zamanki zaman yönetimini, düşünce duygu yönetimini, davranış yönetimini, yani ona iyi gelen şeyleri fark edip, keşfedip, yeniden onları yapabilme noktasında o becerileri transfer etmesi, yeniden tazelemesi de bir derin düşünmedir değerli dostlar. Ve çok şey kazandıran derin düşünmelerdir. Ve yine nefes kontrolü, bazen nefesi yavaşlatma, bazen hızlandırma, diyaframı aktif ve doğru tutum, doğru yönetme ve bu bağlamda kişinin değerli dostlar hislerinin farkında olması, gün içerisinde ne kadar pozitif, ne kadar negatif duygu içerisinde kaldığının bilincinde olması olağanüstü önemli değerli dostlar. Kişi gün içerisinde veya hafta içerisinde bazen sakin olmalı. Sükunet üzerinde, sekinet üzerinde olmalı. Bazen hareketli olmalı değerli dostlar. Eğer hareketli olmayı hep zorunda kaldıkça yapıyorsanız değerli dostlar, kendinize işkence ediyorsunuz demektir. Vücudunuzdaki adrenalini, kortizonu, rahatsız edebilecek hormonları çok güçlendiriyorsunuz demek. Peki zorunda olmadan nasıl yapabiliriz diye baktığımızda değerli dostlar, mesela bir final akşamı derse, konuya, sınava odaklanıyoruz. Uzun sürelerde yapamadığımız birçok şeyi kısa zamanda yapıyoruz. Normal zamanda ya yarın ben bu sınava gireceğim gibi çalışmayı bir insan yapamaz mı? Kolay değil tabii ki. Ama gereken beceriyi, odak, yoğunlaşma, konsantrasyonu sağlarsa niye olmasın? Veya bir insanın işte iki saat sonra misafir gelecek telefonuyla bir anda evdeki bütün işleri, temizliği, ikramlıkları nasıl hazırlayabiliyorsa ama bunu o anda Zorunda kaldığı için, yaptığı için vücut adrenalinle geriliyor. İster istemez yoruluyor, ister istemez, ister istemez bir stres, panik hali ortaya çıkıyor. Ve bu halden dolayı birçok insan misafirleriyle, gelen kişiyle oturup rahat rahat konuşma, bir anlamda deşarj olma, dertleşme, rahatlama da gerçekleşemiyor değerli dostlar. Peki ne yapacağız? Gün içerisinde, hafta içerisinde ara ara misafir gelecekmiş gibi kendimizi hızlandırmak, yoğunlaştırmak, odaklamak ve bunu bir rol olarak yapmak değerli dostlar olağanüstü değerli ve önemlidir. Ya hocam rol yapmak adı üzerinde ne faydası olacak ki demeyin. Mesela korku filmi izleyen bir kişi hele birkaç saat izlemişse, birkaç gün izlemişse korkmama ihtimali var mı? Otomatikmen etkilenir, otomatikmen çekinir, ufak bir seste irkilir. Niye? Çünkü korku duygusu enerji almış ve harekete geçmiştir. E, rol olduğunu bilmiyoruz mu? Biliyoruz. Film olduğunu bilmiyoruz mu? Senaryo olduğunu bilmiyoruz mu? Biliyoruz. Olayın bambaşka yerlerde çekildiğini bilmiyor muyuz? Biliyoruz ama gel de bunu ilgili nöronumuza anlatın. Veya üzücü bir filmi izlediğinizde duygulanmamak mümkün mü? Veya ağlayan bir, herkesin ağladığı bir ortama girdiğinizde gözyaşı gelmemesi, hatta ağlamamak mümkün mü? Niye? Rol dediğimiz şey aslında beyin gördüğüne inanır değerli dostlar. Arka planda rolmüş, şuymuş, buymuş. Bugün dolandırıcılar, bugün birçok insanları kandıran kişiler rol yapmıyorlar mı? E nasıl ikna ediyorlar? Nasıl insanları yönlendiriyorlar? Çünkü beyin rolle gerçeği ayırt edemez değerli dostlar. Dolayısıyla insan hep zorunda kaldığı için bir şeyleri yapıyorsa, zorunda kaldığında yapacağı şeyler için önceden zihnini derin düşünce, hızlı hareketlerle güçlendirmiyorsa değerli dostlar, o kişi kendisine ciddi anlamda zarar veriyor demektir. Onun için bizler düşünce duygularımızı, yoğunlaşmalarımızı mutlaka yapmak için kendimize özel zamanlar ayırmamız gerekiyor. Bu bağlamda S T K, vakıf, dernek gibi yerlerde görevler alarak farklı duyguları, farklı yoğunlaşmaları, farklı zihinsel bölgelerimizi, beynimizin bölgelerini, farklı nöronları çalıştırarak hayatımızı daha güzel, zihnimizi daha verimli, gönlümüzü daha güçlü hale getirebiliriz ve bu zor değil. Zaten amacımız da bizim bu kişisel gelişim eğitimi serisiyle hayatın çok zor olmadığını ama aslında o hayatı bizim zorlaştırabileceğimizi sizlere fark ettirmeye çalışmak ve bu anlamda nasıl önlemler alabileceğinizi de yine sizlerle paylaşmak. Eğer sizlerin zihinlerinize, gönüllerinize katkısı oluyorsa kendimizi bahtiyar hissederiz. Farklı bir programımızda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın değerli dostlar.